havalı yapıyor zindana. Şerederi yapıyor zindana. E ber kududun vurda iş sıralı vdikin. Sıra vdik hürmet ve peşkeş evan berdevam dikel. Le idi em dibilin ki hatiye merhale ki nuh. Erişkirin şerederiye şarederiye amedi. Erişkirin amedi bu kuya. Erişkirin a amedi. Erişkirin kurda tevaye. Erişkirin amedi. Erişkirin a cöle mergiye. A vaneye, a batmaneye, a helvere, a dohokeye, a Her eriş, erişa irada hanmi kurdanı. Ne teni Erişa, bir ser, Nave, Brez Gülten Kışan'ın bu Fırat anlıyor. Hem ve ki Erişa hami kurdan bir navdikin. O rastlıcı. Ev politikayı anha politikat politika tevvayı kusar kurda demeşinin bu yapıt kır. Politikaya hem rojava kududun meşandın çiğipse, politikaya hem beri Kürdistan'ı ku Kurdistan'ı. Seher Musul'u Kerköke Dimeşi'nin kim ise politikaya ana vederi hemberi Ahmet'i. Vina Ahmet'i ilahda Ahmet'i Dimeşi'nin evci yeke.